Evde gül yağını kendiniz yaparak hem cildinizi hem de saçlarınızı besleyerek güçlendirebilirsiniz. Hem çok güzel kokuyor hem de cildinizde öyle güzel emiliyor ki, öyle güzel nemlendiriyor ki sürekli yapıp kullanacağınız bir yağ olacak arkadaşlar. Yapımı da o kadar basit ki beş dakikanızı bile almıyor. Bir tane kırmızı gülüm var. Gülünüzün kokulu olmasına dikkat edin arkadaşlar. Kokulu olursa çok daha güzel oluyor. Yapraklarını koparıyorum ve robotuma koyuyorum. İlk önce yıkayacağım onları. Yapraklarımı bir güzel yıkadım. Yıkadıktan sonra üzerine bir su bardağı zeytinyağı ekliyorum ve bu şekilde robottan geçiriyorum arkadaşlar. Robottan geçirdikten sonra normalde bir hafta beklemelisiniz ve arada karıştırmalısınız. Ben şimdi sizlere hemen göstermek için cam bir kavanoza süzeceğim. Krem niyetine cildinize kullanabilirsiniz arkadaşlar. Saçı dökülenler, yıprananlar gül yağı ile saç diplerine masaj yaparak bir saat bekletip ardından yıkayabilirler. Saçınız ve cildiniz yenilenecek, canlanacak arkadaşlar. Cilt için kullanabileceğiniz en doğal ve en iyi nemlendirici zeytinyağıdır. Cildi derinlemesine işleyerek cildin beslenmesini sağlar. İçerisinde bulunan E vitamini sayesinde de cildin yaşlanmasını engeller arkadaşlar. Gül yağımızı da bu şekilde hazırlamış olduk arkadaşlar. Cam kavanozda muhafaza edebilirsiniz. Dediğim gibi hem cildinize hem saçlarınıza rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sizler de güllerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.